Aynı insan mı?
Denizde buna boy ver diyeceksin.
Malamıne.
Küs saçlı mineler ekledi. Biriyle çıktım da beni biraz bekledi. Gittiğimiz mekan İstanbul'daki en iyi club. Doldurdum kaçak viskiyi sekledi. Sonra eve gittim, açtım oradan Fortnite. Chat'te spam olmuş, herkes yazıyor malamıne. Dedim ne oluyor lan, ben ünlü mü oldum? Gece konudan şirketlere vay amına. Şimdi Westminster kahvaltı, Cezene'de brunch, akşam yemek Akbatı. Mine'nin yakın arkadaşı mülteci Emine. Benim dalgayı görünce oldu kas katı.
Beyler. Beyler bak, biz erkek erkeğiz. Aklıma çok iyi bir iş modeli geldi. Hazır mısınız?
Hazırız kanka.
Dalgayı gösterecek.
Bir gün toplanıyoruz. Herkes dalgayı çıkartıyor, tamam mı?
Ee?
Başlıyoruz yazmaya birader.
<laughs> Ne yazıyoruz?
Kanka yarrağımızla ilgili şarkı yazıyoruz. <laughs> Hiç fark etmez belli oldu.
Ben sana yazayım. Benimkini gördü, Efe'ninki kaçtı içine. <laughs> Malamine. Ya onun şakasını yapan ağzımı da sikeyim de neyse ya.